Arkadaşlar selam. Yine Emre Hoca çok heyecanlı şeyler anlatacak. Şimdi arkadaşlar birkaç tane obje çizeyim şuraya da. Şimdi normalde biz ne yaptık? Kendimiz malzeme hazırlayabildik. İstersek internetten kaplama indirdik, onunla malzeme hazırladık. Ya da e, buradaki, evet diyeyim, e, Chaos'un kendi arşiviyle e, malzemelerimizi hazırladık. Malzemeler verdik. Yani şuralardan filan malzemeler böyle indirdik ve kullandık. Hatta indirdiklerimiz burada tikli olarak duruyor. Peki ne yapmadık? Arkadaşlar elimizdeki tek hazır malzeme arşivi bu değil. Evet, internetten şuradan buradan bulabilirsiniz bir şeyler ama başka bir hazır malzeme arşivi daha var. O da şu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu nerededir? Corona'yı kurduğunuzda zaten araç çubuğu içerisinde bu gelir arkadaşlar. Ee, Corona Material Library. Yani e, Corona'nın kendi malzeme kütüphanesi. Evet, biraz geç gelebiliyor. Şimdi arkadaşlar e, buradaki malzemeler mi daha iyi, diğerleri mi daha iyi diye bir şey yok. Bakarsınız hangisini beğenirseniz e, ikisini de kombin yapabilirsiniz. Ya da alın malzeme buradan kendiniz üzerinden değiştirin. Epey bir çeşit var. Yani ben bu kadar malzemeyle e, ortada kalacağınızı sanmıyorum. E, ki mesela normalde kullanmayacağınız böyle ekstrem bir şeyler de var. Yani likitler içinde filan. Normalde kaç kere e, kullanacaksın, kaç kere şey yapacaksın, şarap yapacaksın da filan filan ya. E, hani baksana <laughs> yağ filan var. Hani onun için şey arkadaşlar. E, buradan mesela e, diyelim şu, bakın ahşabı, evet, bunu kullanalım. Nasıl kullanacağız onu söyleyeyim. Hatta bir de bir yandan şu var. Mesela burada e, beğendiklerinizi yıldızlayabilirsiniz de. Mesela ben şunu beğendim diyelim. Buna yıldızlıyorum. E, bulması da kolay oluyor. Şimdi e, burada tabii ki işte şeye göre dizebilirsin. Favorilere göre dizebilirsin filan. İşte isme göre dizebilirsin. Öyle şeyler var. Ya da boyutu şöyle biraz büyütürsün. Malzemeler biraz da açık seçik gözükür. Ee, bunu ben hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Ee, yani en azından malzemenin ne olduğunu şöyle görelim. Şimdi şu malzemeyi alıp e, kullanacağız. Tamam. Aldım, sürükledim artık. Tamam. Bunun üzerine sürükledim. Şimdi ben bunu sürükledikten sonra nasıl bir şey oluyor onu söyleyeyim. Burada bakın e, ne olduğu belirsiz bir halde gözüküyor. Sadece kabaca rengi çıkıyor yani. E, bir kere şu e, Corona Renderer aktif mi ona da bakayım da e, rahat çalışalım. Evet, aktif. Bu arada bilgisayarım benim tıkanıyor nedense. Bu ara biraz garip davranıyor. Şimdi arkadaşlar e, bu malzemeyi bir şöyle bakalım. Tamam mı? Damlalıkla alalım, nasıl bir şeymiş. Bakın hatta biraz da şöyle büyüteyim. Şöyle bir malzeme bakın. Görüyor musunuz? Burada işte böyle Corona Mix verilmiş işte. Reflection'ına. E, Reflection'ın map'i var. E, bakın burada bir bir blend falan yapılmış. Bir şeyler yapılmış. E, Corona Bitmap iki, te, iki kere tıklarsanız böyle büyük görebiliyorsunuz. Ya da şöyle e, şey yaparsak, şöyle büyütürsek daha net görebiliriz malzemeyi falan. Tamam mı? Şimdi bu malzemede bir şey var arkadaşlar. Onu göstereyim. Bakın Use Real World Scale yazıyor. Yani bu hazır malzemelerin böyle bir özelliği var. E, bu çok iyi. Gerçi şöyle diğerlerinin de var. Şimdi böyle deyince yanlış anlaşıldı. Diğerlerinin de var da. Bu e, Real World ile ilgili U V Map konusunu e, konuşmadığımızı, atladığımızı fark ettim. Onu özellikle belirtmek istiyorum o yüzden. Şimdi arkadaşlar e, Real World Scale ne demek? Bu malzeme üç yüze üç yüz santimlik bir yer kaplıyormuş. E, bu yer kaplaması, yani üç yüzlük olması bizim ne işimize yarayacak onu söyleyeyim. Ben bu malzemeyi U V Map verirken Şöyle geliyorum. Pardon ya, yanlış. Şöyle geliyorum. E, box veriyorum. Tamam. Burada normalde ben hani kendi ölçülerimi veriyordum ya. İşte bazen göz kararı, bazen bilmem işte şuna buna göre falan veriyordum. Onun yerine şöyle Real World Map Scale derseniz, Map Size derseniz pardon, e, gerçek ölçüleri neyse o ölçülere gelir. Gerçek ne demek? Ya bu kaç santimse kutu, e, yani e, bu üzerine gelen kaplama, ahşap gerçekten de e, gerçek hayatta uygulansa böyle gözükür demek. Yani sen bunu böyle hani uzattığın zaman filan e, bu hiç o şeyi bozmuyor. O gerçek ölçü e, bozmuyor bunu. Ve böylece hani sizin normalde kendinizin vereceği e, box, e, U V map box ölçüleri içerisinde e, kafanıza göre vereceğiniz santim değerlerinden daha sağlıklı sonuç çıkıyor. Niçin? Zaten bu e, Real World e, hazırlanmış olarak yapılmış malzemeleri direkt atamanız ve U V map'ine gelip Real World Map Size demeniz yeterli. Bunun size büyük avantajı var arkadaşlar. Bütün malzemeler bu şekilde hazırlanmıştır. Yani Corona'nın kendi e, library'si için diyorum. Mesela burada başka ne var? İşte plastikler var filan, deriler filan var. Tabi bu söylediğim şey tabi plastik için belki pek fark etmez. Kaplaması yok çünkü ama mesela bir deri için fark eder. Tamam. Ne yaptım? Aldım şöyle sürükledim. Buna koydum. Şimdi bunun üzerindeki U V map sadece bunu sürükleyip bunu atmam yeterli. Ee, aynı mantık buna da olacaktır. Hatta o deri malzeme nasıl bir şeymiş beraber bakalım. Şöyle bir. Evet. Bakın arkadaşlar burada böyle e, leather yani diffuse verilmiş, işte glossy verilmiş ve bump verilmiş. Yani burada e, böyle bir malzeme görüyorsunuz. Hatta şu da şeyin içinde. Diffuse'un içerisinde. A O verilmiş, ambient occlusion verilmiş filan, tamam. Şimdi arkadaşlar e, bu da yine aynı mantık. E, buna da şeyi verdim. Şu e, ahşaptaki U V map'i sürükleyip atadım. E, bunda da sadece real world'ün e, işaretli olması ve box e, olması yeterli. E, bu da oldu şu an. Tamam. Şöyle bir deneme renderında da bakalım. Zemine şu an taşı sürükleyip attım. E, ona da aynı şekilde U V map'i e, atayalım arkadaşlar. Tamam. Nasıl yapalım? E, ahşaba verdiğimiz U V map'i sürükleyip zemine de atalım. E, bakın görüyorsunuz. Yani e, olması gereken ölçüler neyse o ölçülerde malzemeler hazır. Yani arkadaşlar demem o ki e, bu malzemeleri kullanabilirsiniz. Corona'nın kendi arşivi bunlar. E, diğeri de e, Chaos'un e, arşivi. Ya oralardan ve tabii ki yine malzeme hazırlarken kendi presetlerinden faydalanarak epey bir malzemeyi hazırlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben hiç malzemesiz kalmayacağınızı varsayıyorum arkadaşlar. Çünkü epey bir çeşit var. Gelip bunlar üzerinden değişiklik de yapabiliyorsunuz. E, sorun kalmamış oluyor. Haydi bakalım arkadaşlar, sonraki ders görüşmek dileğiyle.